Evet arkadaşlar, bayağı bir zamandır video çekmiyorum. Bugün video çekeceğim arkadaşlar. Ee, sizle beraber hiçbir şey yapmıyoruz. Ve ben bugün oha evet tıraş olacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar saçımın üstüne yol yaptıracağım. Ya, o zaman video çekeceğim. Kaç gündür video çekmiyorum arkadaşlar. Hmm, bugün video çekeyim dedim. Bu halim mi daha zengin, eski halim mi daha? Arkadaşlar e, şey, bugün tıraş olduktan sonra iki çocuğu döveceğim. Videomuz bu kadardı. Niye video çektim? Çünkü e, şey bayağı bir zamandır video çekmediğim için kanalıma daha da bakmadım. Şimdi videoyu gönderdikten sonra kanalıma bakacağım. Kaç abone birliği çıkmış mı, abone olmuş mu ona bakacağım. Kaç gündür YouTube'a girmiyorum. Ondan sonra ama bize de yeni oyunumu göstereceğim arkadaşlar sizlerle. Ve yeni oyunum çok güzel arkadaşlar. Siz de yükleyebilirsiniz. Açıklama kısmında e, şey göndereceğim. Burada ve burada videom var. Buradan da abone olabilirsiniz. Ve görüşürüz.